Horona bak horona. Çık yüksek dağlara çık. Var olsun tulumcu var ol. Karadeniz. Oyna coştur kendini be. Haydi sarı kız. Esmer darılma. Gel de buna sarılma be. Var olsun tulumcu var ol.
Siteler hazır.
Canım brokerıma sevgilerimi iletiyorum. Her şey çok güzeldi.
Gezimiz çok güzel geçti. Umarım seneye de tekrardan bu güzel anıları üstüne kata kata yaşayacağımız bir yıl olur.
Gezi çok güzeldi. Benim için stresliydi ama çok güzel geçti. Teşekkür ederim.
Gezi çok güzeldi. Her şey için teşekkür ediyorum Halim Bey'e.
Bolca yemek yedik. Sütlaç harikaydı. Teşekkürler.
Çok eğlendik. Çok teşekkürler.
Her sene olduğu gibi her şey mükemmeldi.
Çok güzel vakit geçirdik. Çok teşekkür ederim.
Soğuğun etkilemediği bir tatildi. Çok teşekkürler.
Her şey mükemmeldi. Teşekkürler.
Mükemmel bir Karadeniz ve Batum gezisiydi. Teşekkür ediyorum.
Halim Çolak yine kalitesini konuşturdu. Her zamanki gibi muhteşemdi.
Broking demek, Halim Çolak demek her sene bizi şaşırtıyor. Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Gezimiz çok güzeldi. Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Halim Bey'e ve tüm arkadaşlara bu güzel gezi için teşekkür ediyorum.
Halim Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İnanılmaz keyifliydi, inanılmaz eğlendik. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlarla beraber güzel vakitler geçirdik. Hem onlara hem brokerımıza teşekkür ederim.
Çok eğlenceli bir geziydi. Önümüzdeki yıl nereye gideceğimizi heyecanla bekliyoruz.
Her şey harikaydı.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Tek kelimeyle mükemmeldi.
Her şey çok güzeldi. Çok teşekkürler.
Remaxikon'un düzenlemiş olduğu ödüllendirme toplantısı için çok teşekkür ediyoruz.
Gezimiz süperdi. Her şey için teşekkürler.
Arkadaşlar çok teşekkür ettiler. Çok memnun kalmışlar. Ben arkadaşların hepsine, kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah seneye yine hedeflerimizi tutturduğumuz, çok daha güzel geziler yaptığımız bir yıl olur. Tüm arkadaşlara buradan sevgiler gönderiyorum. Şu an sesim geliyor mu? Şu an nasıl? Ha, önce bir saçım başımı yapayım.
Ben çekmeyeceğim bu arada, baksana.
Şu an Halim Bey, backstage'desiniz, bilginiz olsun.
Okey. <laughs> O da güzel.
Yok şey çok böyle noktasız virgülsüz bitti. Yani sevgiler gibi bitmedi yani.
Tamam. Sevgiler.
Ne diyeyim? Aynen ne desem düşüneyim.
Işık saçıyorsunuz hocam.
Ne diyecektim?
Biraz daha sabit.
Beklentimi sıfıra indirdin abi. 30 kişinin kullandığı şeyi söylüyorsun.
Ben hiçbirini dinlemedim ama.
Bir şey, Bir şey yap abi.
Hiçbirini dinlemedim abi. Dur dur Şükrü bir saniye. Ya dur bir saniye, neyi beğenmedin?
Ya dur bir saniye, neyi beğenmedin?
Google'a Remax İkon yazıyorsun, Maltepe çıkıyor, adam yazıyorsun, Halim Çolak çıkıyor.